Merhabalar değerli izleyenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 17 Mayıs Salı. Ben bugün bir marketteyim. Bugünkü gelen aktüel ürünleri çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, bakalım neler gelmiş, fiyatlar ne kadarmış hep beraber görelim. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İlk göstereceğim ürün Tek Süt markasının tost peyniri var. 600 gram oluyor. Bunun fiyatı 44 lira 90 kuruş. Sek markasının tereyağı var. 1 kilogram oluyor. Bunun fiyatı da 99 lira 90 kuruş, 100 TL oluyor. Beşler markasının dana kangal ısıl işlem görmüş sucuğu var. Şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere. 500 gram oluyor. Bunun fiyatı da 47 lira 90 kuruş. Kaanlar markasının tam yağlı taze beyaz peyniri var. 900 gram oluyor. Bunun fiyatı da 59 lira 90 kuruş. Polonez markasının hindi kokteyl sosisi var. 300 gram oluyor. Bunun fiyatı da 17 lira 90 kuruş. Polonez markasının dana Macar salamı var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. 110 gram oluyor. Bunun fiyatı da 12 lira 90 kuruş. Namet markasının piliç fümesi var. 150 gram oluyor. Bunun fiyatı da 11 lira 90 kuruş. Aknaz markasının İzmir tulum peyniri var. 250 gram oluyor. Bunun fiyatı da 22 lira 90 kuruş. Orkide markasının kova margarini var. 950 gram oluyor. Bunun fiyatı da 49 lira 90 kuruş, 50 TL, bilginiz olsun. Burada Cem markasının kırma yeşil zeytini var. Cam kavanoz oluyor. 1 kilogram. Bunun fiyatı da 32 lira 90 kuruş. Marmara Birlik markasının siyah zeytini var. 1 kilogram oluyor cam kavanoz. Bunun fiyatı da 42 lira 90 kuruş. Serel markasının tahini var. 1 kilogram oluyor. Bunun fiyatı da 49 lira 90 kuruş, 50 TL, bilginiz olsun. Performans markasının ketçap ve mayonezi var. İkili paket oluyor. Ketçap 520 gram, mayonez 510 gram oluyor. Bunların fiyatları da 19 lira 90 kuruş. Performans markasının basmati pirinci var. 1 kilogram oluyor. Şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere. Bunun fiyatı da 27 lira 50 kuruş. Performans markasının hamsi balığı var. 110 gram oluyor. Bunun fiyatı da 14 lira 90 kuruş. Performans markasının fıstık ezmesi var. Cam kavanoz oluyor. 320 gram. Bunun fiyatı da 19 lira 90 kuruş. Performans markasının light ton balığı var. 2 çarpı 150 gram oluyor. Bunun fiyatı da 36 lira 90 kuruş.
Performans markasının şekersiz fıstık ezmesi var. 320 gram oluyor. Bunun fiyatı da 18 lira 90 kuruş. Performans markasının multivitaminli şekersiz içeceği var. 1 litre oluyor. Bunun fiyatı da 6 lira 50 kuruş. Performans markasının bitter çikolatası var. 80 gram oluyor. Bunun fiyatı da 12 lira 90 kuruş. Performans markasının yüksek kafeinli filtre kahvesi var. 100 gram oluyor. Bunun fiyatı da 17 lira 90 kuruş. Performans markasının makarna sosu var. 470 gram oluyor. Cam kavanoz. Bunun fiyatı da 21 lira 90 kuruş. Performans markasının meyve topları var. 96 gram oluyor. Bunun fiyatı da 9 lira 90 kuruş. Anavarza markasının keven ve kekik balı var. 220 gram oluyor cam kavanoz. Bunun fiyatı da 22 lira 90 kuruş. Evet, burada da Kilix çikolata ve Hindistan cevizi pirinç gevreği var. 300 gram oluyor. Bunun fiyatı da 24 lira 90 kuruş. Performans markasının nohut cipsi var. 50 gram oluyor. Bunun fiyatı da 5 lira 90 kuruş. Performans markasının yer fıstıklı protein barı var. 56 gram oluyor. Bunun fiyatı da 9 lira 90 kuruş. Performans markasının kolajen barı var. 35 gram oluyor. Bunun fiyatı da 5 lira 90 kuruş. Performans markasının muzlu ve kakaolu çocuk barı var. 28 gram oluyor. Bunun fiyatı da 4 lira 50 kuruş. Evet, burada da granola çeşitleri var. Çilekli. Bir de aynı ürünün muzlu çeşidi var. Bunlar 300 gram oluyor. Bunların fiyatları da 21 lira 90 kuruş. Burcu markasının sos çeşitleri var.
Abla bak buraya. Abla buraya bak.
Evet, bu şekilde salsa sosu.
Abla buraya bak.
Burada da tatlı acı sos var.
Ben de buna bakarım mı buna?
Bunlar 300 gram oluyor. Bunların fiyatları da 8 lira 90 kuruş. Tariş markasının pekmez çeşitleri var. Evet, bu şekilde dut pekmezi, harnup pekmezi.
Anne. Anne.
Bunlar 1300 gram oluyor. Bunların fiyatları da 39 lira 90 kuruş, 40 TL, bilginiz olsun.
Abla hadi bak.
Evet, burada da hamur kabartma tozu var. 380 gram oluyor. Bir de aynı markanın Bu şekilde şekerli vanilini var. 250 gram oluyor. Bunların fiyatları da 17 lira 90 kuruş. Şifa Baba markasının süt reçeli var. 270 gram oluyor. Bunun fiyatı da 16 lira 90 kuruş. Bol Bol markasının kahvaltılık sosu var. Şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere. 560 gram oluyor. Acılı. Bir de aynı ürünün bu şekilde acısız sosu var. 560 gram oluyor. Bunların fiyatları da 12 lira 90 kuruş. Evet, burada da topi tane gevrek var. Bunlar 750 gram oluyor. Bunların fiyatları da 29 lira 90 kuruş. VIP markasının öğütülmüş filtre kahvesi var. 250 gram oluyor. Bunun fiyatı da 29 lira 90 kuruş. Evet, bugünkü BİM aktüelinin sonuna geldik. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.